Bir zamanlar benim de gülen bir yüzüm vardı. Dünyanın en mutlusu olmasam da kendimce mutluydum aslında. Açarken gözlerimi sabaha güneşi görürdüm mesela. Geceleri rahat uyur, peri masallarını aratmayan rüyalar görürdüm. Unutmak istediğim acı hatıralarım yoktu. Küçücük yüreğimde dağlardan büyük sevinçlerim vardı. Nereden bilebilirdim birinin gelip hayatımın altını üstüne getireceğini, önce güldürüp sonra ağlatacağını, mutlu etmek yerine elimdeki mutluluğumu alacağını, güneşimi çalıp karanlığa mahkum edeceğini nereden bilebilirdim? Uykuya küstürüp kabusum olacağını, unutmak istediğim en acı hatıralarım olacağını, küçücük yüreğimde dağlardan büyük dert olacağını nereden bilebilirdim? Ben bunları hak edecek ne yaptım ki? Kahrolası bütün boynumu ağlattın benim. Ben sev dedim, ben mi hayatımın kabusu ol dedim. Beş para etmez karakterinle düşürdün beni dilden dile. Varlığınla acıttın canımı, ben affetmem bana yaşattığını. Nerede bıraktıysan beni orada kal. Dönüşün olmasın, ahım seni yakar. Ben mi istedim yüreğimde yara, gözümde yaş olmanı? Ben mi sev dedim? Bir zamanlar sana bakınca içim titriyorken, şimdi dönüp bakmak gelmiyor içimden. Uğrunda dünyaları yakacak kadar seviyorken, şimdi yanmanı isteyecek kadar nefret ediyorum senden. Ağlattığın kadar sen de ağla, gözlerin kan dolsun inşallah. Gençliğimi soldurduğun mezara koydun. Dilerim ki şu yalan dünya sana da mezar olsun. Benden beter olasın inşallah. Ben mi yaşarken öldürdüm dedim. Ben mi sev dedim. Ben mi? Geceniz güzel olsun, saygılarımla. Turan Canbaz.